Ben Ali Fuat Doğatepe. Niye buradayız? Niye bir kanal kurmayı tercih ettik? Yeni bir ekiple yola çıkıyoruz. Cengiz Sarıkaya ile beraberiz.
Kalabalığı çok sevmeyen birisiyim.
O dönem ne oldu da tribün olayları ön plana çıktı?
Ya kilidini aç ya halka açıl. Durulması gereken yerde durulması gerekildiğini, konuşulması gereken yerde konuşulması gerektiğini bilirler.
Nereye kanalize edelim bu gençlerin enerjisi denildiğinde
Gençlere bunları anlatmaya çalışıyoruz birçok olaylarda. Şiddetin olmadığı, güzelliklerin yaşandığı sadece Fenerbahçeler değil Galatasaraylar da vardı.
o saha olayları, saha dışı olaylar, hakemler.
Gençler var. O gençler de çok heyecanlı. Onlar da kendini hazırlasınlar. Onlara da program yapma imkanı vereceğiz.
Herkese merhaba. Ben Ali Fuat Doğatepe. 40 yıllık gazeteciyim. Hakikaten deyimin karşılığını bulduğu bir deyim. Meslekte 1984 yılında başladım ve bugün 2025 yılındayız. 41. yıla girdik. Ben ama 40 demeyi tercih ediyorum. Niye buradayız? Niye bir kanal kurmayı tercih ettik? Öncelikle şöyle başlayayım. Futbol Kulisi benim 2022 yılında kurmuş olduğum, amatör olarak isim hakkı ve marka ve imtiyaz hakkı sahibi olduğum Futbol Kulisi kanalını bu yola çıkarken kendimize aldık. Yeni bir ekiple yola çıkıyoruz. Eski ekiple yollarımızı ayırdık. Öncelikle bunu vurgulamak istiyorum. Yanımda yol arkadaşım diyeceğim, Cengiz Sarıkaya ile beraberiz. Beşiktaş tribünlerinden zaten kendisini çok eskiden beri tanıyorsunuz. Kendisi Beşiktaş Divan Kurulu üyesi, 1903 Kara Kartallar Derneği Başkanı ve Beşiktaş Kongre üyesi. Dolayısıyla Beşiktaş camiasından ikimize de yoğun baskılar vardı. Ya bu sosyal medya çıktı, siz niye bir kanal kurmuyorsunuz veya bir yerde yorum yapmıyorsunuz diye. Eleştiri zaman zaman bizi teşvik eden değerlendirmeler oldu. Biz de hakikaten maddi külfeti bir tarafa bu işin kimseye angaje olmadan, bağımsız, bağlantısız bu şekilde yani biz de meslek hayatımda, Cengiz de kendi yaşamı boyunca kimseye angaje olmadan doğru bildiği yolda yürüyen insanlarız. Kısmet bugüneymiş diyelim. Evet Cengiz Sarıkaya, ne diyorsun? Kısmet bugüne, bunca zamandır hakikaten yıllardır, aylardır çevremizden bir baskı altındaydık. Sonunda baskıya dayanamadık.
Şimdi ben mizaç yapı olarak zaten kalabalığı çok sevmeyen birisiyim. O yüzden sosyal medyadaki bütün paylaşımlarım da kapalıdır, dışarıya kapalıdır. Sadece kendi arkadaş grubuyla paylaşımlar yapıyorduk. Fakat arkadaşlarımızdan büyük bir istek geldi. Dediler ki yani daha çok insana ulaşabilmesi için Ya bir YouTube TV'de program yapmamızı ya da bu şeyleri açmamı istediler, kilitlerini. Kilitleri açmadık ama YouTube TV'de kanalı kurmakta bugünlere kadar geldik. İnşallah bundan sonrası da daha güzel olacak. Daha fazla kitlelere düşündüklerimizi paylaşabilme ortamını sağladık kendi kendimize. İnşallah başarılı olur, ileriye doğru gideriz diye düşünüyorum.
Profillerinde genelde kilitli olduğu için Cengiz Sarıkaya'nın zaman zaman ben kendisinin izniyle alıp hem Futbol Kulisi'nde veya diğer sitelerde de haberleştirilmesini sağladım. Bu programı size duyururken bir tanıtım videosu çekmiştik. Orada neden Cengiz Sarıkaya diye. Şimdi insan yaşanmışlıklarıyla gelişiyor, tecrübe kazanıyor. Biz Cengiz Sarıkaya ile bu tribün olaylarını özellikle 80'li yılların sonu 90'lı yılların ortalarına kadar devam eden tribün olayları vardı Türkiye'de. Hatta o zamanın deyimiyle karşılıklı meydan muharebeleri bile yaşandı.
<laughs> Yok, o kadar değil.
Cengiz Sarıkaya o dönemdeki isimlerden bir tanesiydi. Benim Cengiz Sarıkaya'ya özel ilgi göstermemin nedenlerinden bir tanesi şu. Ben onu sordum, yani o dönem ne oldu da tribün olayları ön plana çıktı diye. Cengiz Sarıkaya'nın çok güzel bir tespiti vardı ve ben bunu her yerde kullandım kendisinin de izniyle. 12 Eylül sonrası biliyorsunuz 12 Eylül öncesi sağ sol çatışmaları, diğer fraksiyonlar vardı. 12 Eylül sonrası apolitik bir nesil yetiştirmek hedeflendi Cengiz Sarıkaya'nın deyimiyle. Nereye kanalize edelim bu gençlerin enerjisi denildiğinde muhtemelen spor sahaları, yeşil sahalar bu iş için yeni bir alan olarak seçildi dedi. Yani tribün olaylarının çıkış noktasına belki de sosyolojik açıdan en doğru tahlillerden birisini yapmış oldu. Dolayısıyla Cengiz Sarıkaya'yı siz burada programlarda gördükçe kilidi olmayan Cengiz Sarıkaya'nın takipçileri onun zaten fikirlerinden etkilenmiştir. Farklı bakış açısını, düşünce altyapısını görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Artık seni de kamuya açmanın zamanı geldi Cengiz Sarıkaya. Ne dersin?
Yani şimdi sevdiklerimiz, arkadaşlarımız tabii bizim fikirlerimize çok değer verdikleri için artık dedi WhatsApp grubundan senin yazılarını paylaşmaktan yorulduk. Lütfen artık bir ya kilidini aç ya halka açıl ya da işte bir televizyonda veya bir yerde program yap diye çok büyük baskılar geldi. Biz de zaten o dönemlerden bu dönemlere kadar işte Asa Belgesel, Hüseyin Güngör, İsmail Kaptan, onlar da eğer bir iki dakikalığına buraya kadar gelirlerse beraber hep birlikte yola çıktık. Bir kendilerini de tanıtmış olalım.
Tabii.
Buyurun.
Arkadaşlarımız gelsinler.
Bu dört kişi yola çıktık inşallah. Bundan sonra da sizlerle hep birlikte güzel programlar yapacağız. İşin mutfağında bu dört ortak arkadaş bir yol arkadaşlığı yaptı. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Buyur İsmail Kaptan.
Bilgi sahibi olan sizlersiniz. Biz dediğim gibi arka tarafta toparlama heyetiyiz her zamanki gibi. Sizin yanınızda bize konuşmak çok düşmez Cengiz abi, Fuat abi.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Siz ne diyorsanız altına imzayı atıyoruz başkanım.
Hüseyin Başkan.
Layık olmaya çalışıyoruz.
Evet, ben de mutfağın arka tarafındayım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Fazlasını da yapacağımıza inanıyorum. Çok güzel inşallah yayınlarla hep beraber olacağız.
Hüseyin'in zaten belgesel geçmişi var. Sualtı belgeselleri yapıyor. İsmail de kardeşim de dalgıç, beraberler zaten. Aslında hani böyle hazır bir ekip olunca artık biz daha fazla dayanamadık. O yüzden programlara başladık. Onu da vurgulamak isterim.
İsmail Kaptan'la bizim yaptığımız kilometre, o dünyanın öbür uçlarına gittik geldik yani Beşiktaş'la ilgili birlikte.
Başkanımın dediği gibi zaten Cengiz abi de biz bireysel. Hüseyin abi arkadan yine bizi topluyordu. Şimdi hep biz beraber olunca daha kaliteli, çok daha güzel olacak inşallah.
Bence çok kaliteli işler çıkacaktır. Şunu da ifade edelim. Bundan önce tabii Ali Fuat'ın daha önce kurduğu şirket ve yaptığı işler tabii ki çok önemli ama biz yepyeni bir sayfa açacağız. Eskilerin defterleri siliyoruz. Yeni sayfada yeni güzelliklerle buluşmak üzere diyoruz yani.
Evet, yeni yola çıkıyoruz Cengiz Başkan. Ara ara, arada Jaws da diyebilirim kendisine. Onun hikayesini de günü geldiğinde anlatır kendisi. Paylaşırız. Yani bir camiada uzun süre yer almış olmak, diğer camiaların da kodlarını 3 aşağı 5 yukarı biliyor olmak bize bu çıktığımız yolda doğru bir yol çizmemizi sağlar diye düşünüyorum.
Tabii.
Yani şunu bizim programlarımızda şunu görmeyeceksiniz. Biz camialar arasında nefret tohumları eken insanlar olmayacağız. Hatta biraz özür dileyerek hani mütevazi olmayalım bu konuda. Akil insanlar olarak yol gösteren, camiaların değerini bulmasına yardımcı olmaya çalışacağımızı düşünüyorum. Sen ne dersin Cengiz Başkan?
Benim zaten profillerimi takip edenler rakip camialarla ilgili görüşlerimi, sevgilerimi, saygılarımı veya durulması gereken yerde durulması gerekildiğini, konuşulması gereken yerde konuşulması gerektiğini bilirler. Biz o mücadelenin içinden çıkmış olan insanlar olarak karşılıklı sevgilerin ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Çünkü neticesinde karşıdaki o sevgiyi gördük. Buradaki biz de sevgimizi verdik. O insanlar birbirlerini gördükleri için bugünlerin değerini daha çok anlıyoruz. O yüzden gençlere bunları anlatmaya çalışıyoruz birçok olaylarda. Gençler de Takip ediyorlar, dinliyorlar. Bazen dediklerimizi yapıyorlar. O da hoşumuza gidiyor ya yani. İnşallah bundan sonra daha güzel şeylere, şiddetin olmadığı, güzelliklerin yaşandığı şeylerin hep birlikte bütün camiler arasında olması gerektiğini söylüyoruz. Onlar da sağ olsunlar dinliyorlar bizi.
Ben güzel bir örnekle bitireyim isterseniz ilk buluşma yayınımızı. Rahmetli Kabataş Hakan'ın cenazesine gitmiştik. Cengiz Başkan ve diğer arkadaşlarımız da oradaydı. Özellikle Fenerbahçe tribünün eskileri geldi cenazeye de. Cenazeden sonra oturduk. İstersen isimlerini de verebilirsin.
Önemli.
Eskileri yad ettik, konuştuk. Yani eski insanlar, eski tribüncüler birbirlerinin kıymetini daha iyi biliyor. Bence abilerini izleyerek biraz daha bir şeyler öğrenebilir gençler. Ne dersin?
Sadece Fenerbahçeler değil, Galatasaraylar da vardı. Galatasaray'ın eski tribüncü arkadaşlarımız, mücadele dönemindeki arkadaşlarımız da vardı. İşte mücadele edenler dostluğun kıymetini biliyor. O yüzden insanların bazı şeyleri bilmesi gerektiği daha önemli hale geliyor. O yüzden inşallah bu yayınlarla güzeli, doğruyu, her şeyi en iyisini karşı tarafa vermeye çalışacağız.
Sadece Beşiktaş'ı konuşmayacağız. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Türk futbolunun sorunları, diğer sorunlar, o saha olayları, saha dışı olaylar, hakemler, zaman zaman Cengiz Sarıkaya konuk alacak, onları sorularıyla terletecek diyelim. Zaman zaman ben tek olarak konuk alacağım. Ama Kırmızı Oda programında biz Cengiz Sarıkaya ile hem Beşiktaş camiasında yaşananları hem Türk futbolunda, Türk sporunda yaşananları zaman zaman ekrana getireceğiz. Belli bir zaman periyodu koymuyoruz şimdi kendimize. Günlük olaylara göre 2 gün üst üste yaptığımız zaman da olabilir. Canlı yayınlarımız da olabilir. Bize sorularınız olursa zaten hepimize ulaşmayı biliyorsunuz. Bize sorularınızı yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. İlerleyen programlarda daha kalabalıklarla buluşmak dileğiyle.
Şimdi ben en son şunu da eklemek istiyorum. Biz bir 1900 Kara Kartallar Derneği'nin başkanıyım ben. Bizim derneğimizdeki gençler var. O gençler de çok heyecanlı. Onlar da kendini hazırlasınlar. Onlara da program yapma imkanı vereceğiz. Buradan onlara da selamlar. Bütün herkese de selamlar diyorum. Görüşmek üzere.